Herkese selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıralı maçta Vale oynayacağım. Biliyorsunuz Vale güçlü bir şampiyon, tuttuğunu tekleyebilen bir şampiyon. Ben de dedim bir Vale alayım, bir oynayalım bakalım. Neler yapacağız göreceğiz. Karşımda Aurora var, Hayabusa var. İşte Hayabusa beni biraz yoracak. Şöyle büyü botuyla başlayacağım işte, büyü şey veren, cooldown'u veren botla başlayacağım. Hem ultim çabuk dönsün. Şurada hemen 2 olalım. Hadi kanka çek. Çekersen oynarız, hadi bakalım. Bunu direkt alalım. Çok iyi. Güzel. Vur lan, vur vur. Çok iyi. Güzel. Orayı almamız iyi oldu abi. İlk kanı almamız güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan canına bak lan. Çok iyi. Aferin, aferin Roger. Güzel. Güzel. <clears throat> Orayı temiz oynadık. 2 asistle başladık. Ama bence daha zorlamayın ya oraya sanki.
Seri katil.
La Roger.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Ama işte çok da zorlarsanız
Düşman katledildi.
bizi yorarsınız arkadaşlar. Ben bir base'imi atayım abi. Roger onu da kesecek ellam. Ha, bence daha zorlamayın ya. Çok zorluyorsunuz sanki.
Buraya kadar.
Abi shutdown'u verme işte ya. Shutdown'u verme ya.
Arkadaşın katledildi.
Oho.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Abicim. Salak gibi oyun oynuyorsunuz. Oyun başında 3 kill almamızın ne anlamı kaldı ki anasını satayım.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bunu kesmem güzel oldu abi. Bu pezevenk 4 olmuş.
Aşağıda Gatoto. Gatot'un keyfi yerinde ha. Ha Franco. Lan önündeki adamı çekemedin lan Franco. Allah belanı versin. <laughs> Bir altı olayım mı? Altı olana kadar yorar da altı olduktan sonra sıkıntı yok.
Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Bak işte ya.
Bir düşman katledildi.
Güzel. Onu kesmemiz iyi oldu.
Toplan.
Al oğlum, ormancılar yok zaten, anasını satayım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şimdi kader saatini ver abicim.
Düşman katledildi.
Güzel. Halan Franco çek lan.
Geri çekil katil.
Çok iyi. 6 level oldum. Hava savurmamı da aldım ondan sonra. Şimdi daha iyi oyunlar yapabiliriz. Sıkıntı yok. Elimizden geldiğince şey yaparız.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Abi nasıl yani? Hayabusa'nın ultisi var mı acaba ya? Çok iyi.
Düşman katledildi.
Aferin oğlum sana, güzel. Franco'muz iyi oynuyor, temiz oynuyor. Biz de temiz oynuyoruz. <coughs>
Geri çekil.
Moskova aşağıda. Kanka.
Geri çekil.
Abi biz siz. Oyna oyna oyna. Hadi ya, orada. Hasar çıkmadı mı gerçekten?
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Buraya kadar.
Çok iyi.
Kana susamış.
Çok temiz abi, çok temiz. Ama bir base atsam fena atma olmayacak.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Benim bir base atmam lazım. Daha geri geri çekilin abi.
Geri çekil.
Manamız yok, şeyimiz yok. Oynamayın işte oraya ya. Şu copu hemen ver bakayım.
Güzel maç, hard geçiyor abi, güzel maç. Harbiden. Ölmesi lazım onun. Yani. Patlasın bir şu da. Güzel. Sarımızı vuruyoruz. Onda sıkıntı yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Onu kim kesecek?
Geri çekil.
Ana! Fiskemi nasıl attım lan ben öyle? Şöyle base'imizi atalım da.
Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ama 2'de 2 vermeyin işte bak.
Saldır. Ezip geçti.
Güzel. Kanka bir minyon ittirin de.
Toplan.
<clears throat>
Rakipsiz.
Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şimdi ver abi sen başını. Abi Vale'nin gücünü görüyorsunuz arkadaş. Tuttuğuna dırri diye vuruyor. Yani onda sıkıntı yok.
Düşman katledildi.
Bu Hayabusa işte beni biraz yoruyor ya. Güzel bakayım. İyi. Hayabusa'lar bilmiyor Ellama abisi. Herhalde bayağı şey yapacak da.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Üf.
Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl ölmedi lan o? Onun ölmesi lazımdı. Nasıl yani? Kanka çok da zorlamasam mı ya? Seni keser keser beni de keser bu. Aracır geldi.
Efsanevi.
Güzel.
Saldır. Düşman katledildi.
Geldi.
Efsanevi.
Üf.
2'de 2.
Ne oynadım lan dayı. Vallahi.
Vallahi acayip iyi oynamadım mı yalnız? Acayip oynadım baba. Arkadaşlar siz de bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmadınız değil mi şimdiden?
Saldır!
Herkese teşekkürü bir borç bilirim. Umarım YouTube algoritması bizi en kısa zamanda görür ki <coughs> kuleye oynayalım ya.
Saldır!
Kanka.
Toplan!
Yok abi. Aurora'nın ultisine yakalanmamamız lazım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Nerede? Şu kuleyi aç.
Takımın bir kule yıktı.
Kuleyi açalım.
Kuleniz yıkıldı. Toplan! Geri çekil.
Çok da zorlamasak mı? Üstü veriyoruz bak, adam üstten ilerliyor. Moskova üstten ilerliyor. Neyse ultiyi
Kuleniz saldırı altında.
yanlış yere attık da.
Saldır!
Hacı Aurora varken girme kanka ya. Ay.
Takım arkadaşın katledildi. Efsane buraya kadar.
<laughs> İyi kestim yine ha.
Katledildi.
Moskova ne öyle mal gibi nereye geliyorsun da üstüme üstüme koşuyorum bir de ya. Kaç adam. Nasıl lan o kadar adam kestik. Hı hı. Aynen abi. Aynen. Aynen.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Aynen aynen. Şu an oyunu veriyoruz yalnız ha. Boş yapıyorsun Moskova.
Kuleniz yıkıldı.
Kanka onu keselim. Öldü bu.
Düşman katledildi.
Güzel. Neyse minyonları atmış olduk. Ultiyi zaten en azından minyonları önde tutalım.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Minyona mı patlıyor lan harbiden?
Saldır!
Aynen Moskova, aynen.
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Franco'nun arkasında geziyorum da. Lord'da kim var la bunlarda? Ölüm sözlüğünü aldık.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Salaksın oğlum sen. Gerek yoktu yani onun için.
2'de 2. Saldır.
Kill diye öldün lan Moskova. Geri zekalı. La mal. Oyunu sattın. Beyinsiz.
Takımın lordu katletti.
Ya neyse ya, muhatap olmaya gerek yok, kapat. Azıcık beynin olsa koridorları ittirin abi. Şimdi onlara bir tek atacağım var ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Yani gördün. Bu kadar.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Güzel abicim, çok iyi.
Bir düşmanı katletti.
<laughs> Lan Moskov. Hasarı görüyor musun? Hasarı. Hasar var ya, böyle dırrı diye vuruyor resmen. Hı. Evet. Halan Franco.
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
<laughs> Ulan Vale ya, bayılıyorum şu şampiyona ya.
Moskov çok sinirlisin kardeşim.
Bir kule yıktı.
Evet. Kime tek atalım? Hadi Angela bay bay. <laughs> Allah Allah.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Allah çok iyi. Evet arkadaşlar, Vale videomuz da buraya kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de şöyle hasarımıza bakalım. Bakalım yüzde kaç hasar vurmuşuz. Şöyle hasarımıza bir bakalım. Nasıl MVP nasıl Roger'a verdi? Allah Allah. %35 hasar vurmuşum ve MVP Roger'a verdin öyle mi? Olsun, güzel de. Öyle like'larımızı da atalım. Evet arkadaşlar,